Ya bir ağlama be! Arkadaş ya, taşınacağım gideceğim bu evden ya. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bulut. Bu kanalda erkeklerin yaşam stiline ve modasına ait içerikler üretiyorum. Bugünkü videomuz ise saçı yıpratan altı şey. Çoğu erkek saç dökülmesinden şikayetçidir. Çünkü elimize attığımız anda elimize gelen tonlarca saçı kimse görmek istemez. Ben bugün size anlatacağım altı şeyi yaptığınızda saç dökülmenizi en aza indirebilirsiniz. Ve bunlar için hiçbir ürüne ihtiyacınız yok. Bir numara, fön makinesinin yanlış kullanımı. Evet, günlük yaşantımızda saçımızı yıkadıktan sonra fön makinesini kullanmak zorundayız. Belirli bir şekle, belirli bir görüntüye sahip olabilmek için. Ama fön makinesini kullanırken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bunlardan biri yüksek ısı. Fön makinesi saçı kurutmak için çok güzel bir şey. Fakat saç köklerinizi yok etmek için de mükemmel bir icat. Her gün saçınıza uyguladığınız fön makinesi saçlarınıza deli bir şekilde zarar veriyor. Bunları en aza indirgemek için ya her gün saçınıza fön makinesi vurmayın, doğal bir şekilde saçınızın kurumasına izin verin. Örnek olarak akşam eve geldiniz, duşunuzu aldınız, saçınıza fön makinesi vurmayın. Çünkü sabah zaten fön çekip saçınıza yeterli zararı, tahribatı verdiniz. İkinci bir seçenek olarak da saçınızı ısıdan koruyacak sprey kullanabilirsiniz. İki numara ise sürekli saçınla oynaman. Farkında değilsin ama günlük hayatında saçını düzeltmek için sürekli olarak elinle oynuyorsun. Bu sen hiç fark etmesen de ellerin yardımıyla saç köklerini sürekli çekiştiriyorsun. Her düzeltmeye kalktığında elin sayesinde zorlanan saçlarının köklerini sürekli olarak zarar veriyorsun. Gün içerisinde saçlarınla oynama. Evet, rüzgardan dağılıyor olabilir. Evet, fotoğraflarda kötü görünüyor olabilirsin. Ama ilerleyen zamanlarda saçlarını kaybetmekten daha kötü değildir. üç numara, her yıkamada şampuan kullanmak. Saçın kendi ürettiği bir yağı var. Saçını sürekli olarak şampuanla yıkadığında saçın kendi ürettiği doğal yağ yok oluyor. Ve bu yağ aslında saçın kendi kendini besleme şekli. Yağlı saç gözünüze kirli, kötü görünüyor olabilir ama saçın kendi ürettiği yağ kendisi için çok önemli. Bunun yerine saçını iki günde bir yıka. Saç bir günde normal şartlarda kirlenebilecek bir doku değil. Eğer bir gün şampuanla yıkadıysan saçını, o gün wax sürme mesela. Çünkü akşam tekrar yıkamak zorunda kalacaksın. Bu yüzden saçını minimum olarak iki günde bir yıkamayı tercih et ki saçların kendi yağlarıyla beslenebilsin. dört numara, kalitesiz saç şekillendiriciler. Sağda solda herhangi bir markette, herhangi bir dükkanda kullanılan saç şekillendirici alıp kullanma. İçinde çok fazla alkol barındıran saç şekillendirici saçın kendi pigmentini çok fazla bozuyor. Ve bu da zamanla tahribata yol açıp saçını çok kötü etkileyip dökülmelere sebep olabiliyor. beş numara, her zaman saç şekillendirici kullanma. Saç şekillendiriciler günlük hayatta saçımızı çok iyi bir şekilde sabitliyor olabilir. Ama aynı zamanda saçlarına tahribat yaratabilir. Kullandığın saç şekillendiricinin kalitesine göre tahribat durumu artar. Örnek olarak pazartesi günü saçınızı yıkadınız. Saçınız gayet temiz bir durumdayken şekillendiriciye çok fazla ihtiyaç duymadan Yeterli şekli alacaktır zaten. Kullanmadığın şekillendiriciyi salı günü kullanarak zaten telafi edebilirsin. Her gün kullandığın o saç şekillendirici zamanla saç köklerine çok fazla zarar verir. altı numara kullandığın saç şekillendirici ile uyuma. Saçlar gece uzar. Saçlar gece uzayacağı için hareketlilik zamanı gecedir. Sen saçındaki şekillendirici, wax, sprey herhangi bir şeyle uyuduğun zaman saçın kendi hareketliliği ve yağlılığından ötürü kullandığın saç şekillendiriciler saçın dibine iner. Ve dibe inen saç şekillendirici gece boyunca saçına zarar verir. Bu bir, iki, üç kere de olacak bir şey değil ama bunu alışkanlık haline getirdiğin zaman avuç avuç ellerine saç gelmeye başlar. Bu da senin istemeyeceğin bir durum. Evet, benim paylaşacaklarım bu kadar. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.